Efendim herkese merhabalar. İnfo Yatırım'ın YouTube kanalından. Öncelikle kanalı takip etmenizi, abone olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Yeni yılla birlikte ki yavaş yavaş başlıyoruz. Çok güzel yayınların olduğunu, konukların olduğunu, sürpriz konukların olduğunu göreceksiniz. Bu arada daha fazla beraber olacağız. Bugün aslında çok da planlanan bir yayın değil bu. Ama dolar kuru 14 liraya da geçince arkadaşlar bir şeyler söylemenin daha doğru olabileceğini ilettiler. Ben de kısaca bir değerlendirmeye çalışayım. Biliyorsunuz bir süredir Türkiye'de sürekli değer kaybeden bir Türk lirası var. Ve Merkez Bankası'nın da müdahaleleri var. 2 hafta içinde 3 müdahaleyle geçen haftayı kapatmıştık. Orada Merkez Bankası'nın sinir ucunun 13.80-14 arasında bir yerde olduğunu anladık. Çünkü oraya gittiğinde bir Merkez Bankası müdahalesi geliyordu. Yeni haftaya 13.85'lerde başlayan ama sonrasında bir anda piyasanın açılmasıyla beraber benim bakmış olduğum grafiklerde 14.62'ye kadar giden bir dolar kuru gördük. Bu haftanın önemli gündem maddesi biliyorsunuz merkez bankaları. Hem FED var hem Merkez Bankası var. Bizim Merkez Bankamız var. Ve sonrasında Merkez Bankası'ndan tekrar müdahaleler geldi. Şu anda dolar kuru 14 liranın altında seyretse de yukarı doğru gitme iştahının devam ettiği gözüküyor. İki konu önemli. Bir tanesi çarşamba günü, yani bizim Merkez Bankamızdan bir gün önce yapılacak olan FED toplantısı. Burada FED'in söyleyecekleri son derece önemli. Sadece bizim için değil, bütün gelişmekte olan ülke piyasaları açısından. Oradan verilecek mesaj doların uluslararası alanda değer kazanmasına, dolayısıyla bunun iç piyasada da kendini hissettirmesine neden olabilir. Sonrasında Perşembe günü ayın 16'sında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını bekleyeceğiz. Biliyorsunuz Eylül ayından beri bir indirim döngüsü Merkez Bankası. Eylül'de 100 puan, Ekim'de sürprizi de büyüterek 200 puan, sonra Kasım'da 100 puanlık bir faiz indirimi yapmıştı ve 19'da başladığı bu süreci şu anda %15'e kadar getirdi. Bu yılın son toplantısı, ne yapacağı merak konusu. İki senaryo ağırlıklı olarak fiyatlanıyor. Bunlardan bir tanesi pas geçeceği, bir tanesi 100 baz puan daha indirerek yılı 14 faizle tamamlayacağı yönde. Birincisi şunu söyleyeyim, 100 baz puanın da üzerinde bir faiz indirimi çok sert bir dolar kurunda yukarı doğru hareketi beraberinde getirir. Hiç bu konuyu uzatmaya gerek yok. Diğer senaryo, yani pas geçmesi ya da 100 puan indirmesi halinde bunun fiyatla, yani bu karardan ziyade bu kararın arkasından söyleyecekleri benim için daha önemli. Çünkü bir mesaj arayacağım. Sayın Başkan benim de olduğum yatırımcılarla, pardon ekonomistlerle yapmış olduğu toplantıda şunu söylemişti ya da piyasa böyle algılamıştı. Benim de içinde olduğum bir grup. Yani 2022'nin ilk yarısına kadar artık faiz konusunda bir adım atmayacağız, izlemeyi tercih edeceğiz şeklinde. Eğer bu mesajı kuvvetlendiren bir mesaj metinde görürsek Bu bizim açımızdan önemli olacak. Zaten şunu da söyleyeyim. Perşembe günü hemen PPK kararının ardından gene bu kanalda, İnfo Yatırım'ın YouTube kanalında ben sevgili hocam Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu ve gene çok sevgili dostum, abim, hocam Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu ile beraber PPK kararını değerlendireceğiz. İşin bu kısmını oraya bırakalım. Peki bugünkü bu atak ne? Önce şunu söylemek lazım. Normal karşılamak lazım. Yani piyasa Merkez Bankası'na rasyonel politikalara dönmesini, daha fazla faiz indirmemesini bekliyor. Ve bu sürecin içerisinde de yani PPK gününe kadar da piyasa mümkün olduğu kadar Merkez Bankası'nı biraz piyasa tabiriyle söyleyeyim sıkıştırmak isteyecektir. Dediğim gibi şu anda 14'lerin altında bir kur var. Yani dakikası dakikasını tutmadığı için net bir şey söylemek de mümkün değil. Ama yukarı doğru gitme iştahının, isteğinin devam ettiği gözüküyor. Bir yabancı alımı söz konusu değil. Gelen alımın tamamı yerli, gerek bireysel gerek kurumsal. Kurumsalın bir kısmı kendi ticareti için, yani ihracat, ithalat yapacak, borç ödeyecek. Bir kısmı döviz açık pozisyonu var, artık buraya kadar sabretmiş, onu kapatmak için. Bireysel yatırımcıya baktığınızda da işte servetini koruma davranış biçimiyle ya da işte enflasyonun altında yaklaşık 6,5'luk bir eksi reel şey var, faiz var. Ondan kaçarak döviz alan bir yatırımcı var. Zaten satıcı da çok olmadığı için doğal olarak hareketin hızla yukarı gittiğini de görüyoruz. Ama evet, Merkez Bankası'nın son dönemlerde rezervinde bir toparlanma var. Bu hem brütte hem nette. Ama hala net rezervin yaklaşık 35 milyar dolar ekside olduğunun altını bir kez daha çizeyim. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın 7 yıl sonra tekrar sahaya inmesi ve direkt müdahale yönünde atmış olduğu bu adımların istediği sonucu doğurmayacağı çok nettir. Çünkü yani Merkez Bankası'nın analitik bilançosuna baktığınızda biraz da o bilançoyu okumayı biliyorsanız, biraz matematik biliyorsanız oradaki net rezervin eksi olduğunu görürsünüz. Ve eksi bir rezerv olan Merkez Bankası'nda bu müdahaleleri kalıcı olarak sürdürmesi mümkün olmayacağı herkes tarafından bilinir ki geçmiş tecrübeler bize şunu gösterdi. Yapılan, yani Merkez Bankası böyle bir sorun yokken, rezerv sorunu yokken de yapılmış müdahaleler aslında istenilen sonuca ulaştırmıyor. Çünkü kısa sürede bir sakinleşme söz konusu olsa da bu bazen birkaç gün, bazen birkaç saat oluyor. Kur tekrar istediği yönde devam ediyor. Burada Türk lirasını cazip kılacak politikaların oluşturulması ve bunların net biçimde ortaya konması lazım. Bir güven sorunu yaşanıyor, bir kredibilite sorunu yaşanıyor. Burası çok net yatırımcılar nezdinde. Onun için şimdilik bir miktar daha yukarı doğru gitme isteği en azından PPK'ya kadar söz konusu olabilir. Bu istek baş gösterdiğinde Merkez Bankası'nın müdahale ederek bu kuru baskılama yönündeki isteği de devam edecek gibi gözüküyor. O nedenle şimdilik söyleyeceklerim bu kadar açıkçası. PPK'yı bekleyeceğiz Perşembe günü. Dediğim gibi saat 14'ün öncesinde ben başlayacağım. İnfo Yatırım'ın YouTube kanalında. Sonrasında Erhan Hoca ve Sadi Hoca gelecek. Keyifli, verimli bir yayın olacağını da düşünüyorum. Şimdilik bu kadarla yetineyim. Herkese teşekkür edeyim. İyi akşamlar dileyim. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatayım. Kanallarımıza lütfen abone olunuz. Önümüzdeki haftadan itibaren yavaş yavaş hızlandığımız ama yeni yılla beraber çok keyifli yayınların, çok sürpriz ve keyifli konukların bu kanalda yayın yaptığını göreceksiniz. Umarım ulaşmak istediğimiz noktaya yatırımcılara katkı sunmaya, finansal okuryazarlığa katkı sunmaya da böylelikle bu kanal üzerinden de devam ederiz diyeyim. Herkese iyi akşamlar, sağlıklı günler diyeyim. Hoşça kalın.